Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik gelmeden önceki durumu ve ilk vahyin gelişi hakkında olacaktır. Öncelikle vahiy öncesinden birkaç bir şeyler okumak, söylemek istiyorum. Vahiy öncesi Aziz Peygamber 38-39 yaşlarına gelmişti. Aziz Peygamber'in sade bir hayatı vardı. O Mekke'de yaşanan kötülüklerden, puta tapmalardan, gayri ahlaki eğlencelerden nefret ediyor, insanların bütün kötü hal üzerine olmalarından da sıkılıyordu. Efendimiz artık kendini yalnızlığa atıyor, yalnız kalmak istiyordu. O yalnız kalmak için Mekke'nin tepelerine gidiyor, oralarda insanlığın içinde bulunduğu bu kötü halleri düşünüyor, bunun yanı sıra ruhu manevi aleme dair tefekkür ediyordu. Aziz Peygamber Mekke'ye 3 mil uzaklıkta olan Hira Dağı'na çıkıyor, orada yalnızlığını yaşıyor, ruhunu dinlendiriyor ve bol bol kendince dua ediyordu. Yine Efendimiz Hira'da bulunurken, yolda giderken, otururken, kalkarken bazı sesler duyuyor. Sesin geldiği yere bakıyor fakat bir şey göremiyordu. Bazen gelen sesler "Ya Resulallah", bazen ise "Selam sana ya Resulallah" diyordu. Geceleri gördüğü rüyalar gündüzünde ayın 14'ü gibi gerçekleşiyordu. Efendimiz hiçbir rüya görmezdi ki sabahın aydınlığı gibi açığa çıkmasın. Efendimiz Ramazan ayında Hira'ya gidiyor, orada günlerce kalıyordu. Yiyeceği bittiğinde eve dönüyor, azığını alıyor, tekrar yalnızlığına doğru yol alıyordu. Bazen de eşi Hazreti Hatice Efendimizin azığını Hira'ya getiriyordu. Efendimiz Hira'da günlük yaşamında da bir farklılık yoktu. Hira'da iken parlayan ışıklar görüyor, sesler işitiyordu. Efendimiz bunlardan korkuyor ve korkusunu sadık yâri Pakize hanımına anlatıyor ve sevgili eşi ona şöyle söylüyordu.
Allah sana asla kötü bir şey yapmaz diyordu. Efendimiz bu sözle, Hazreti Hatice'nin bu sözüyle ruhu teskin oluyordu. Bu vahiy öncesi dönemde Hazreti Hatice Efendimizin huzur ve teselli kaynağıydı. Hazreti Hatice'nin kalbi de gönlü de güçlüydü. Efendimizin endişelerini anlıyor. Bu yüzden onun endişelerini ve korkusunu giderecek sözler söylüyordu. Çünkü Hazreti Hatice'nin gönlü de kalbi de Efendimiz'e tam iman etmişti. Onda insanlık adına bütün güzel hasletler cem olmuştu. Böyle bir insanın korkacak, endişelenecek bir durumu asla olamazdı. Efendimiz vahiyden önce yaşadığı bu haller onu peygamberliğe hazırlamaktaydı. Çünkü peygamberlik büyük ve ağır bir vazifedir. Bu vazifeye yavaş yavaş Efendimiz de alışıyordu. Efendimizin gördüğü rüyalar onun peygamber olacağının da işaretleriydi. Bu sadık rüyalar 6 ay kadar sürdü. Efendimizin gözleri uyuyor fakat kalbi uyumuyordu. Efendimizin kalbi uyumuyordu dedik. Çünkü o kendisini diğer insanlardan bir farklıca bir atmosferde yaşıyordu. Mümmezzel suresinin 1 ile 5. ayetinde Yüce Allah şöyle söylüyor. Ey örtüsüne bürünüp örtünen, gece kalk, biraz hariç, onun yarısı kadar ya da ondan bir miktar eksilt veya artır ve Kur'an'ı tertil ile yavaş yavaş oku. Çünkü biz senin üzerine ağır bir söz, vahiy yani indireceğiz demiştir. İlk vahiy ise nasıl gerçekleşmiş? Şimdi birazcık da ona değinelim. Tertemiz bir nesilden aka aka gelen Efendimiz 571 yılında doğmuştu.
Doğumundan 40 yaşına kadar birçok deneyimler yaşamıştı. O daha doğmadan babasız kalmış, sonrasında 6 yaşlarında anacığını kaybetmişti. Efendimiz dedesi Abdülmuttalip himaye etmiş, kader ilahi olacak ki dedesi Efendimiz'i 8 yaşlarındayken Darul Beka'ya göç etmişti. Daha sonra ise Efendimiz'e amcası Ebu Talip himaye etmeye başladı. Efendimiz 40 yaşına kadar baba, anne, dede gibi yakınlarının kaybını ve acılarını ve hüznünü yaşamıştı. Bu acıların yanında iki erkek evladının ölümleriyle de evlat hüznünü yaşamıştı. Efendimiz bu acılarla beraber mutluluklar da görmüştü. Hazreti Hatice ile evlenmiş, o nur yüzlü kızları, oğulları olmuştu. Efendimizin vahyin gelişine kadarki dönemde tertemiz bir yaşam sürmüştü. Rabbi onu her yönüyle ne anneye, ne babaya, ne dedeye, ne de bir başkasına muhtaç etmeden korumuş, onu en güzel şekilde terbiye etmişti. Onda doğruluk, sabır, iffet, şükür, kanaat, tevazu, haya, temizlik, cömertlik, tevekkül, ahlak ve daha nice güzel hasletleri fıtratında Efendimiz toplamıştı. Bir nevi o daha vahiy gelmeden Kur'an ahlakıyla çoktan ahlaklanmıştı. Efendimiz'e ilk vahyin gelişine kadar yaşadıkları onu alemlere rahmet peygamberi olarak gönderilmenin bir nevi nüvesiydi. O vahyin gelişiyle zirveye çıkmıştı. Allahu Teala Adem aleyhisselam gibi, İbrahim aleyhisselam gibi, İsmail aleyhisselam gibi, Musa aleyhisselam gibi, İsa aleyhisselam gibi ve diğer gelen peygamberler gibi Efendimiz'i de Resul olarak seçmişti. O alemlere gelen son peygamber olacak ve onunla peygamberlik makamı son bulacaktı. Kıyamete kadar gelecek insan ve cinlerin peygamberi azamı olacaktı. Efendimiz her Ramazan ayında yaptığı gibi Hira Dağı'na çekilmiş tefekkür ile meşgul oluyordu. Ramazan'ın 17. gecesiydi. Alem sessiz, sükût etmişti. Zaman başka bir zamandı. Alemler o mümtaz anı bekliyordu. Gece olmuş, sabaha karşı alem o an Efendimiz'e karşısında Cebrail güzel bir surette görünüverdi.
Ortalık miski amber gibi güzel kokuyordu. Bu eşsiz bir an, eşsiz bir zamandı. Cebrail Hatemül Enbiya'ya gelmişti. Allah'ın Habibi ile muhatap olacak ve onunla görüşecekti. Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e şöyle dedi: Oku. Efendimizin önünde Cebrail aleyhisselam ve Efendimiz korku ve heyecanla bu soruya karşı ben okuma bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam Efendimizin takati kesilinceye kadar onu tuttu ve sıktı ve sonra tekrardan oku dedi. Efendimiz ise ben okuma bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam Efendimiz'i yine tuttu ve takatı kesilinceye kadar bir öncekinden daha fazla sıktı. Tekrardan oku dedi. Habibi Ekrem ben okuma bilmem, ne okuyayım dedi. Cebrail aleyhisselam Efendimizin bu sözleri üzerine Alak suresinin ilk 5 ayetini okudu. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla o insanı aşılanmış yumurtadan yarattı. O ki insana bilmediklerini öğreten, kalemle yazmayı öğreten. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Cebrail aleyhisselamın okuduğu ayetleri Efendimiz heyecan ve haşyetle tekrar etti. Okunan ayetler Efendimizin kalbine çoktan girmişti. Efendimiz vahyin gelişiyle sarsılmıştı. Korku ve heyecanı hala üzerindeydi. Allah Resulü bu haşyetle evinin hemen yolunu tuttu. Efendimiz yolda ilerlerken sağından solundan dağ, taş, bitki, böcek, ağaç ne varsa Efendimiz'i tebrik ediyor. Esselamu aleyke ya Resulallah diyorlardı. Efendimiz daha sonra kendisine ey Muhammed, sen Allah'ın Resulüsün, ben de Cebrail'im diye seslendiğini duydu. Efendimiz başını semaya çevirdiğinde mağarada gördüğü şimdi semalardaydı. Tamamen ufku kaplamış, Bir şekilde Cebrail orada duruyordu. Ve Efendimiz nereye baksa Cebrail orada beliriyordu. Allah Resulü bu korku ve heyecanla hızlıca evine vardı. Efendimiz evine vardığında tir tir titriyordu. Sadık yari Hazreti Hatice'ye sadece beni örtün, beni örtün diyebildi. İdrak sahibi Hazreti Hatice hiçbir şey demeden hemen Efendimiz'i şefkatle yatağına yatırdı ve üzerine örttü. Efendimiz biraz uyuyup üzerindeki vahyin ağırlığı geçip gönlü, ruhu sükuta erince vefakar eşi Hazreti Hatice'ye mağarada yaşadıklarını, yolda yaşadıklarını, yolda eve gelirken taşların, ağaçların, kendisine selam verişlerin, semada gördüklerini bir bir anlattı. Ve ey Hatice, ben kendimden korkuyorum buyurdu. Hazreti Hatice eşinin yaşadığı haleti ruhiyeyi idrak etmişti. Bu âli ruhu şeref ve fazilet timsali Hazreti Hatice, hayır, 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 Allah'a yemin olsun ki Allah seni asla utandırmaz, seni üzüntüye düşürmez. Sen akrabalarını görür gözetirsin. Zayıf, yetim ve acizlerin yükünü taşırsın. Yoksula verir, hiç kimseden kazandıramayacağını kazandırırsın. Misafir ağırlarsın. Hak yolunda karşılaştıkları müsbet felaket durumlarında onlara yardıma koşarsın. Ey amcaoğlu, sebat et. Vallahi ben senin bu ümmetin peygamber olacağını umarım diyerek Efendimiz'i teselli verdi. Efendimiz o anda gönlünü huzura kavuşturdu. Hazreti Hatice Efendimizin anlattıklarını dinlemişti. Hiçbir şey boş olamazdı. Efendimizin anlattıklarıyla ilgili ne yapılacağını düşündü. En sonunda aklına amcaoğlu Varaka bin Nevfel geldi. Efendimiz Hira'da yaşadıklarını bilse bilse o bilirdi. O çok okumuş, çok şey öğrenmiş, safiyane bir Hristiyandı. O Tevrat'ı, İncil'i okumuş ve biliyordu. Varaka yaşlanmış pir fani biriydi. Artık ömrünün son demlerini yaşıyordu. Gözleri de kendi gibi bir hayli yaşlanmış, iyi görmüyordu. Fakat bu pir faninin kalp gözü açıktı.
Hala basiret sahibiydi. İdraki genişti. Hazreti Hatice Efendimiz'i de yanına alıp doğruca amcaoğlu Varaka bin Nevfel'in yanına gitti. Habibi Zişan Varaka'ya mağarada başına gelenleri, duyduklarını, gördüklerini bir bir anlatınca Varaka heyecanla yerinden doğruldu ve kendinden emin bir şekilde şöyle söyledi. Varlığım kudret elinde olana yemin olsun ki sen muhakkak bu ümmetin peygamberisin. Sana gelen şüphesiz Musa'ya gelen namus ekberdir. Şüphesiz sen kavmin tarafından yalanlanacaksın. Sana zulmedecekler. Seni sevdiğin yurttan çıkartacaklar. Allah'a yemin olsun ki eğer ben o günlere ulaşırsam sana kendisinin bildiği yardımla yardımda bulunacağım dedikten sonra Efendiler Efendisi'nin mübarek alnından öptü. Efendiler Efendisi bu sözler üzerine Hazreti Hatice ile evine tekrardan döndü. Varaka kitaplarda okuduğu bir gerçeği Efendimiz'e ve Hazreti Hatice'ye dillendirmişti. Hey peygambere olan ve olabilecekleri söylemişti. Varaka'nın sözleri, durumu her peygamber yaşamıştı. Varaka, Efendimizin peygamber olarak geldiğine iman etmiş fakat Efendimizin İslam'a davet ettiği günlere erişememişti. Darul Beka'ya inkar etmişti. Ebu Yala, Abdullah bin Cabir'den rivayetle Resulullah Varaka bin Nevfel ile ilgili şöyle buyurduğunu rivayet eder. Ben onu cennet ortasında gördüm. Üzerinde de ipek libası vardı buyurmuştur. Evet, bugünkü okumalarımız bu kadar. Efendimiz'e peygamberliğinden önceki durumu anlattık. Vahyin ilk gelişini de anlatmış olduk. Bundan sonra Efendimizin peygamberliğini anlatacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın.